El terminalinin parametre ayarlarını ayarlamak için el terminalin sağında bulunan güç butonunu açın. El terminalinin yıldız tuşuna iki kez basın. Ekrana prog yazısı geldikten sonra 7 1 1 2 yıldız 3 tuşuna basın. Birinci hane şifre girerken şifrenizin görünmesini istiyorsanız 1 yapınız, görünmesini istemiyorsanız 0 yapınız. İkinci hane kasa kilitliyken şifrenizin görünmesini istiyorsanız 1 yapınız, görünmesini istemiyorsanız 0 yapınız. Üçüncü hane şifre girerken yıldız tuşuna basılı tuttuğunuzda şifre gösterilmesi veya gizlenmesini sağlamak için 1, bu özelliği devre dışı bırakmak için 0 giriniz. Dördüncü hane açılış kaydını görmek için 1 yapınız, devre dışı bırakmak için 0 yapınız. Beşinci hane eski şifrenizi lock veya kare tuşuyla kilitlemek için 1, devre dışı bırakmak için 2, otel kullanımlarında 2 tavsiye edilir. Altıncı hane 1 girildiğinde 6 haneli parametreler çalışır. 0 girildiğinde parametreler devre dışı kalır. Sonraki ayarlara geçmek için kare tuşuna basın. Birinci hane yanlış şifre girdiğinizdeki süreyi ayarlıyor. Standart ayarı 4 dakikadır. 1 ile 9 arası bir rakam girin. İkinci hane şifrelerin basamak sayısını ayarlar. 3 ile 7 arasında bir rakam girin. 7 girdiğinizde hem 3 hem de 6 basamaklı şifrelerinizi tanır. Üçüncü ve dördüncü hane güvenlik kilidi açma süresi ayarıdır. Çift 0 ile 99 arası bir rakam giriniz. Beşinci hane kasa şifre ayarıdır. 0 girerseniz master şifre kullanamazsınız. 1 girerseniz master şifre kullanırsınız. 4 girerseniz hem master hem de kullanıcı şifresini kullanırsınız. Otel kullanımı için 4 giriniz. Altıncı hane kasanın kiralama özelliğini kullanmak için 1, devre dışı bırakmak için 0 giriniz. Ayarları kaydetmek için kare tuşuna basınız. Ekrana Done yazısı geldiğinde parametre ayarlarınız kaydolur. Bu ayarları kasaya aktarmak için el terminalinin parametre ayarlarını kasaya aktarma videosunu izleyebilirsiniz. El terminalinin sağında bulunan güç butonunu kapatın.